Merhaba arkadaşlar, bugün aniden çıkan korku videolarını izleyeceğim. Videoları Crazy Bat'ten izliyorum. Like atayım çünkü adam çok güzel yapıyor. Helal olsun. Başlıyorum. Ay. Kaliteyi de arttırayım.
Merhaba arkadaşlar. Ben Crazy Bat. Uzun süredir yoktum. Seriyi ben başlattım.
Müzikleri çağırayım.
YouTube Türkiye'de en fazla aniden çıkan korku videolarını çeken kanal bendim. Ve 10 bölüm halinde yayınlamıştım. O videoları neden sildiğimden bahsedeceğim. Geçmek isteyenler videonun burasını geçebilir.
Tamam. Geçtim. Hadi bakalım. Evet. Korkunç. Şimdi çıkacak bak. Fazla bekletmez. Birazdan çıktı. Sonuna kadar izleyebilirim, evet. Şimdi çıkar eminim. Artık çok uzun oldu. Ya biliyorum yani.
Yes, nice. No.
Biliyorum yani. Part 2. Bu biraz hızlı oldu ama. Şimdi çıkar. Arkasında. Sola doğru çevirince çıkacak. Allah. Bunu biliyoruz. Sallanan sandalye bu. Çok modaydı. Bu ne ya? Ama bunu pek sevmiyorum. Yani itici geliyor, palyaço. Aniden çıkacak şimdi. Çok korkunç değil yani ama.
Şu an korkuyorum, bayağı korkuyorum. Lan. Hiç korkmadım ya. Gündüz bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. <clears throat> Hiçbir şey olmaz. Olurmuş. Bu ne? Örümcek fake galiba. O kadar büyük olamaz çünkü. Yakalıyor. Ama olabilir. Dev bir piton. Galiba. Ne bu? Hortum gibi de. Ama yılan galiba. Allah. Onu öyle baloncuk patlatma oyunu. Ya. Aa, gündüz bir şey olmaz. Önüme çıksa bile korkmam. Hiç umurumda olmadı valla. Gündüz hiçbir şey olmaz. Hala gündüz hiçbir şey olmaz. Arkasında mesela şimdi ama hiç yani korkmaya bir şey gerek yok. Mesela kaldırdığı gibi önünde olacak. Kamerayı. Arkasında olduğu için hiçbir şey yapmayacağım. Bu ne? Ya. Hızlı olanlar bayağı korkunç ama ya. Daha bekler diye düşünüyorsun. Beklemiyor. Gerçekten ani vuruyor. Bu ne böyle? Gidiyor güzel yolda. İyi hoş. Araba geçiyor. Al. Korktum.
Grabaré lo que haya.
Bu ne kadar korkunç ya. Çok korkuyorum. Ölüyorum. Hayır. Ah.
Komik değil. Ay pardon, korkunç değil. Ya onlar kime şekil yapıyor ya? Korkunç değil bunlar. Kime şekil yapıyor bunlar? Aman Allah'ım. Çok korktum. Böyle şeyler daha korkunç mesela. Sonuna kadar beklemeyeceğini düşünüyorum. Şimdi çıkacak gibime geldi benim. Birazdan. Bence bizim sonuna kadar gitmesini, yani o top sona kadar gitmeyene kadar çıkacağını düşündüğümüzü düşünüp sona koymuş olabilirler korkunç şeyi. Bence. Allah Allah. İzlemeye devam ediyorum. Birazdan çıkar ama. Bunun sonunda kesin çıkar ama. Eminim. Şu an çok gerildim ya. Çok gerginim şu an. Ama gene. Hadi bakalım. Ama bak şimdi giderek çıkmayacağını düşündürmeye çalışıyorlar. Ama birazdan çıkacak şimdi. Bunda çıkacak. Hatta o en sona gitmeden bu sefer direkt şu o kıvrımda falan çıkacak bence. Yine sona gitti. Şimdi çıkıyor. Allah. Başta çıkacak bence. Ya. Çok salak bir durum. Lan. Allah. Tam tahmin ettiğim saniyede çıktı ama. Bunu da tahmin etmiştim. O ne öyle? Biraz daha önce bu ne? Aman Allah'ım.
Bu kadar korkunç olmayan şeyler korku filmlerinde oluyor. Ya bunu izledim zaten. İşte bu daha korkunç mesela. Sonuna kadar izleyebileceğim. Oh. Ulan. Birazdan çıkacak. Ah. Saçmalığı gördün mü? Vik yaptı gitti. Bu ne böyle? Bir uzuv. Yılan gibi de, bir kertenkelenin kuyruğu gibi de. Şimdi çıkacak. Evet. Bu hiç bakmam yani. Direkt gözümü kapatırım. Ama kapatmıyorum. En ortasına bakıyorum. Hadi. Direkt hipnoz oldu. Ama bu kadar bekletmesi korkunçluğunu azalttı. Bu kadar bekletmesi korkunçluğunu azalttı ama deminkinin. Ben de böyle bir video yapabilirim. Yapmamı istiyorsanız videoyu 3 like atın. Bu arada 10 like gelir mi? Abone olursanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın korona döneminde. Görüşürüz.